İşte spor salonuna gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Çok çekiniyorum. İnsanlar ne derse hareketleri bilmiyorum. Neden? Yani insanlar en fazla ne diyebilir ki? Benim yıllardır spor salonuna giden biri olarak öğrendiğim bir şey varsa o da şu ki insanların sizin hakkında konuşacağı varsa her türlü konuşuyorlar. Mükemmel olsanız da bu ne yaptığımın çocuğu çok mükemmel diyecekler. Tamam mı? Çok affedersiniz. En fazla derler ki ya ulan senin ben bu hareketi de yanlış yapmazsın. Bu hareketi de yanlış yapmazsın. Hiç mi bir şey öğrenmedin ananın karnında derler. Çünkü onlar anasının karnında öğrendi ya bu hareketleri. O yüzden öyle diyecekler. Bak en kötü en kötü senaryoyu düşünelim. Tamam mı? En kötü senaryoyu düşünelim. <laughs> En fazla Red Bull'dan da asılı kalırsın yani. Gülerler. Onu unuturlar yani. Sonra unuturlar. Bakın Amerika'ya ilk geldiğimde Kaliforniya'dayken özellikle adamların parmaklı terlikle, pantolonla, gömlekle spor salonuna geldiğini görüyordum. Tamam mı? Amerika'ya ilk defa gelmişim tabii, bilmiyorum. Yani diyordum ki içimden ya spor salonuna da parmaklı terlikle gelmezsin. Çünkü niye bizim toplumda biz böyle öğrendik? Hemen böyle yargılama, hemen böyle eleştirme. Ama sonradan dedim ki yani Hande bu adam ki pantolonla gelen insanlar kaç yaşında biliyor musun? altmış beş, yetmiş yaşında böyle amcalar. Adam bastona dayana dayana spor salonuna gelmiş. Pantolonla da olsa o adam spor salonuna gelmiş, tamam mı? Yani ne kadar saygı duyulası bir şey. Ne kadar saygı duyulası bir şey. Parmaklı terlikle de olsa gelmiş. Yani adamın belki vakti yok. Belki üstünü değiştiremedi. Belki iş çıkışı geliyor. Ne olursa olsun geliyor. Bak tamam mı? Yok hareketleri bilmiyorum. Yok yapamıyorum. Ya aç YouTube'dan. Bak tamam artık bütün hareketlerin videosu var. Aç. Baka baka yap. Ben de böyle öğrendim. Telefona kendini çek. Tamam mı? Hareketin formunu kıyasla. O kadın nasıl yapıyor, o adam nasıl yapıyor, sen nasıl yapıyorsun? Hepimiz böyle öğrendik. Gerçekten söylüyorum. Siz dört dörtlük olduğunuzda da konuşuyorlar. İnanın bana konuşuyorlar. O yüzden yani naçizane tabii ki çok bilmiş gibi konuştum şu an ama bir yerde de içinizden şey demek gerekiyor. El alem benim affedersiniz oturma organımı yesin yani demek gerekiyor. Yoksa o ne der bu ne der? Vallahi hayat yaşanmıyor yani böyle. Çok kabalaştım. Ayıptır söylemesi.